Aa iksir sandı.
Aa Oğuz. Oğuz ne haber?
Aa.
Bak Oğuz gelmiş kanka, bizi ziyarete gelmiş.
Merhaba gençler, ben
Oğuz.
Oğuz hoş geldin kanka.
Merhaba.
Seni çok özledim. At kafası.
Kanka buraya editle. <chuckles> Tipe bak. Gel gel.
Tam bir Spider-Man oldum.
Spiderman atla bakayım.
Bay yok oradan adam. <laughs> Kimsin lan sen?
Oğlum bak beni sinirlendirmeyin lan. Sandalyeden düşüyordum.
<laughs> Bir de kafayı çeviriyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik, epik bir video ile devam edik. Bir de nereye devam edik? Bir yere devam etmeyik.
Nereye devam edik?
Bir dakika.
Köye doğru devam edelim kanki.
Evet. <laughs> Köye doğru devam edik.
Köye, göğe, göğe doğru kaptırık.
<laughs> Şimdi kanka şive öğretilmiyor ki işte.
Bana şive öğret ya.
Yanımda dura dura alışan. Şive öğretilmiyor öyle. Şimdi arkadaşlar evet. Hoş geldiniz. Şimdi bugün yanımda beybi var.
Hoş bulduk kanka, sağ ol.
He bak işte ben de sana yapayım yani.
Ya aynısı.
Bak sen var ya.
Aynısı.
Bu arada arkadaşlar beybi biliyorsunuz YouTuber oldu. Geçen videoda da söyledim. Bana vurma lan. Şimdi bir dakika dur oğlum videoya. Uy.
Tek yedim kanka.
<laughs> Tepe at.
Minik bir sıkıntı oldu. Ben bir T P atayım.
Dur. Şuraya bir spawn point çekelim bu arada.
Aynen buraya.
Bir dakika ilk önce Baby'nin reklamını yapalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz Baby'ye açıklamadaki açıklamadaki isime tıklayarak katılabilirsiniz.
Tek ayaküstü duran beybi.
Konuşamadım tamam ha. Bu şekilde.
Olsun olsun. Onlar anladı kanka.
Bir de abone olun. Abone olun işte.
Oğlum bana vurma. Bana vurma.
Abone olun. Abone olun. Bak benim kanalımda benim iş hamarlıyın lan sen. Gel bakayım.
Golem reis. Gel bakayım buraya. Hop. Lan sakın.
<laughs>
Ya.
Adama pas attım seni, gördün mü?
Aa kanka bu.
Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacak.
Aynen.
Sadece Minecraft'ta bir blok kırarak yaşamaya çalışacak. Sadece bir blok ama ne kıracağımız önemli değil. Yani istediğimizi kırabiliriz ama ikimizin de bir hakkı var. Beybi.
Kanka peki bir şey soracağım sana. Bunlar blok sayılıyor mu?
Bunlar bunlar sayılmaz.
Şunları kırsam.
Şeyler sayılır.
Tamam.
Şunlar sayılıyor. Bu blok böyle blok görünümlü her şey blok kanka işte. Bunlar sayılmıyor. Çimleri de kırabilirik.
Ha tamamdır.
Şimdi arkadaşlar blok dediğimizde mesela sandık, taş, ondan sonra vesaire gramik. Ben şimdi beybi ben şöyle diyeyim, ikimiz de sandık bulup sandık kıralım. Köylü sandığı falan.
Kanka dur bak. Gel biraz dızlayalım.
Bunları kıramayık.
Gel gel.
Buralara kıramayık.
Buradan buluruz.
Geleyim beybi.
Ne var burada? Bir yatak var. Bak bu iki ev bizim olsun, tamam mı?
Yok mu? Tamam tamam bu benim o senin.
Biri senin biri benim olsun.
Tamam.
Tamam. Dur yürü kanka. Şu meşaleyi çalıyorum abi ben.
Çal. Tamam çal çal.
Meşale blok sayılıyor mu bu arada?
Yok ya meşale falan. Arkadaşlar blok yok yok.
Sayılıyorsa aynen geri bırakacağım.
Blok görünümlü her şey blok. İşte onun dışında. Aha bak bunu kıracağım mesela. Beybi gel. Beybi gel.
Ne buldun?
Sandık buldum. Kırıyorum.
Dur kanka hemen kırmayalım. Bekle dur dur kırma.
Ne var içinde?
Dur kanka yemekler var. Dur bekle gel birazcık daha arayalım. Gel gel.
He, yemek koyup kıralım deyin sen.
Ding ding ding. Dağılın lan.
Akıllı bıdık.
Aferin.
Dağıldılar dağıldılar.
Dağıldılar.
Kanka sağ bir tane bulalım sandık. İki, iki tane kırmamız lazım.
Burası temiz.
Aa at.
Ayarlayacağız kanka. Aa iksir sandı.
Aa Oğuz. Oğuz ne haber?
Aa.
Bak Oğuz gelmiş kanka, bizi ziyarete gelmiş.
Merhaba gençler, ben Merhaba.
Oğuz hoş geldin kanka.
Seni çok özledim. At kafası.
Kanka buraya editle. <chuckles> Kanka bu köyde madenci yok mu ya?
Kanka şimdi dur bakayım. Kanka madenci yok. Aa bir dakika şurada bir kule var. Bu kuleyi ilk defa gör.
Aa dur sandık buldum. Gel gel.
Sandık mı? İçinde ne var? İçinde ne var?
Aynen. Ekmek var da sen neredesin? Ha buldum.
Oğlum hep ekmek falan mı var?
E kanka bak direkt bunları kırmayız. Ben içindeki ekmekleri alırım. Tamam.
Gayet mantıklı. Bir tane blok kırma hakkımız var oğlum. Adam gibi bir şey kıralım.
Tamam o zaman bak o senin sandığı da çalalım kanka.
Benim sandığı kıralım mı, ne yapalım?
Sonra
Şuraya gireceğim bir dakika. Şunun üst katına çıkacaktım tam.
Aa gel gel. Aa bak Burak buraya gel.
Aa beybi beni görebilir mi? Geliyorum.
Tipe bak.
Tam bir Spider-Man oldum.
Gel gel. Spiderman atla bakayım.
Bay yok oradan adam. <laughs> Ölebilirim. Ona güvenemedim şimdi.
Kanka ben gene.
Sandık mı?
İki tane çizme, bir tane pantül var.
Baby yavaşladım.
Dört de <unintelligible> var.
Baby yemek.
İşte bak çalmanın faydaları abi. Daha doğrusu çalmıyoruz, ödünç alıyoruz.
<laughs> Bir de zopa tutuyor elinde. <laughs> Bir de zopa var ya elinde.
Şuradan da meşaleleri çalalım abi.
Oo, iki tane deri. Lan bir şey diyeceğim baby. Bu şeye binilen, ata bineceğimiz şey var ya.
Hah. Eğer.
Eğer nasıl yapılıyor biliyor musun? Kaç tane deri lazım eğer için?
Eğer kanka ben eyer yapımını hiç bilmiyorum.
Valla.
Eskiden bilgisayarım çok kötüydü benim. Ondan sonra ben saldım o işleri.
He.
Eskiden biliyordur belki hiç yapılmıyordu. Sonradan yapılıyormuş ama. Hiç kurcalamadım. Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Kanka
Dur dur dur. Bir şey var mı orada? Kanka bunları alalım.
patatesler falan var. Bunları dızla abi.
Bunları da... Oo bir de ticarete girelim. Kaç tane zümrütün var?
Oo kanka korktum ha. Kanka bende bir tane zümrüt var.
Ha.
Altı ekmek alayım mı?
Lan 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 kapat ne olur kapat. Bana demir golem vuruyor. Ben ona bir tane şamar attım ya.
Kanka ne oluyor?
Kinlenmiş.
Ha gir kanka bir şey olmaz. Gir bakayım. Gel kanka gel. Gel.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun dik dik?
Gel gel.
He? Ne bakıyorsun? Gir oğlum.
Hop hadi bakayım. O lan girmeden vuruyor.
Oy bak kapı arkasından. Gördüm. İşte kolu çok uzun kanka.
Ya Fahri abi çekil Fahri abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Hiç de beklemedim lan. Baby gel sağ ayakkabı vereyim.
Kanka
Oy! Çaldım her şeyi. Easy. Neredesin lan?
O dur dur.
Baby gel.
Ka- Ben uzakta doğuyorum ya. Onu çözeceğiz.
Baby gel, baby gel. Girelim. Yat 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 yat.
Geldim.
Yat karşıya yat, karşıya yat.
Necmi abi kalk bakayım. Tamam.
Önümde durma lan. Heh tamam. Oo, mışıl mışıl. Baby sağ ayakkabı vereceğim gel.
Kanka salata oldu.
Ah.
Tamam. Bunlar da kardeş payı. Köylülerden geldi bu arada bunlar. Ben getirmedim.
Valla buğday tohumu.
Yemin ediyorum ben getirmedim bunları bak.
Oha olaya bak. Baby.
Bana çizmemi vereceğim mi artık?
He oğlum verdim ya.
Yok.
Al bir de zopa vereyim, kendini savunursun.
Pat diye bir koyuyorsun.
Gel şuna bir tane vursana he. O kadar şekilsin ya. Geç vur lan.
Ya kanka buna vurmadı ne var ya?
Geç vur.
Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır abi.
<laughs> Bu lan senin adamı.
Zorlasın dursun işine yani.
Köylüye vursam ne yapar beni? Şamarlar mısın? Oğlum bak bana böyle bakma.
Kanka bir şey soracağım ekstra. Bu ne?
Ne kanka? Oğlum bir dakika.
Bak fırınımız hazır tamam mı? Bir şekilde fırın hazır aynen.
Fırınımız hazır mı?
Fırın buldum, maden fırını.
Oğlum biz hiç blok kırmadık yalnız ha.
Golem Reis sen beni unuttun değil mi?
Oğlum bir blok kırmamız lazım. Kanka ben bu blok kırma hakkımı çok önemli bir şey için kullanmak isteyeyim.
Ne bakıyorsun? Neredesin kanka sen? Bu anı ölümsüzleştirelim.
Ben kanka neredeyim bileyim mi? Aa oğlum bize şey lazım ki. Baby ben kırıyorum. Sen neredesin? Köyün ortasındayım ben. Be
Kanka ben kayboldum köyde. Gole ha gördüm seni. Dur dur.
Gördüm gördüm gel. Gel gel gel. Kanka gel. Bak şimdi mecbur bunu kıracağım.
Ne var kanka?
Tamam mı? Çünkü crafting table lazım. Hiçbir yerde yok. <laughs> Özellikle baktım. Haydi bismillah.
Ha, iyi kır kanka. Tamam bir hak mı kaldı?
Ay, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Senin hakkın kaldı. Benim hakkım artık yok.
Tamam. Tamam.
Bekle.
Sen crafting table yap kanka.
Tamam yaptım.
Ya dayı ne bakıyorsun dik dik ya?
Ama bunu koyarsak bir daha kıramayacağız he.
Evet.
Bir dakika bunu adam gibi bir yere koymamız lazım. Baby nereye koyayım?
Kanka ortak bir tane düzgün ev bulalım. Gel bak bu ev fena durmuyor.
La bir tane bizim uyuduğumuz hangisiydi?
Gel bak.
Orası çok güzeldi.
Gel gel bu ev daha güzel.
Bak iki tane mi var burada?
Aa, ağacı yok edemiyoruz ki kanka.
Bunun...
Ay.
Baby bacağım baby. Aa, aa, bacağım aa.
Kanka gel gel.
<laughs>
<chuckles> Gel gel. Aa neyse gel yemeğimiz var bizim ya.
Baby. Yememiz var kanka, yemekten rahatık. Bir yere ama çömmemiz lazım. Bu böyle olmaz.
Gel bir yerlere çömelim. Al kanka bura biri senin biri benimdi işte. Koy kendi evine.
Kendi evim olmaz. Beybi bak, bu anı ölümsüzleştireyim şimdi. Beybi dur, çık bakayım oradan.
Kanka o zaman dur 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 oraya koyma bak. Arkadaşlar izin verir şuradaki çimeni kırayım. Oraya koyalım. Hani yerleştiriyormuş gibi.
Ama bir tane hakkın var. Kırarsan bitti.
Ama işte ama sen editle burayı kesersin.
Hayır. <laughs> Beybi koy lan. Beybi kır. Kır.
Abi kırıyorum ya.
Kır lan. Çünkü bunu hak ettik.
Al.
Zınk. Ama toprağı alsaydık ya.
Hadi bakayım.
Toprağı aldın mı?
Almam kanka ben onu. Hayır. Ben almam.
Toprağı niye almadın?
Kapıdan bakıyorum. Açma.
<laughs> Tipe bak. Beybi az gel gel. Gel.
Yürü bakayım.
Sana şimdi bir şeyler yapacak. Dur bakayım. Madene girelim lan. Oğlum.
Kanka neyle gireceğiz? Sopayla mı?
Aa.
Yani.
Evet, bir blok kırarak böyle yaşanıyormuş baby'cim.
Bak bizim yapabileceğimiz tek şey ne biliyor musun? Şu tarımcı dayılar var ya.
Evet. Tarım mı?
Tarımcı dayılarla birlikte çalışıp zümrütlerle dünyayı fethetmek. Başka hiçbir şey değil yani.
Kesinlikle bu arada. Eğer bir doğru söylüyorsun.
O yüzden dayı çekil.
Lan patatesleri kırma, yeni koyuyorum, yeni koyuyorum.
Ya dayı bir çekil ya.
Patatesleri niye kırıyorsun?
Pardon kanka heyecan yaptım abi.
Allah belanı vermez. Aa bir dakika lan.
Hop.
Bu ne? Aa kıramıyoruz değil mi? Oğlum her yere tıklayasım geliyor lan.
Ya Fahri abi.
Fehmi abi.
Fehmi değil. Fahri.
<laughs> Niye Fehmi olmayayım ya? Fehmi abi ne haber?
Fehmi, Fehmi'me laf ettirmem.
<laughs> Baby az bir şey yapmamız lazım lan.
Kanka sen gel gel. Şurada bir yer var. Şura nere?
Ne, gel gidelim. Ya birader sen ne yapıyorsun?
Ay kanka dur.
Bana niye vuruyorsun?
Kaza. Aa bu ne?
Easy.
Belki lazım olur.
Mürekkep çaldım.
Ahtapot, Ahtapot reis ölmüş.
Kanka bir blok kırarak bu ne kadar zormuş lan. Oğlum ne yapacak şimdi? Bitti şu an.
Ding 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 ding.
Evet arkadaşlar.
Köylü reis var bak.
Aa baby dur dur dur.
Aa.
Aklıma ne geldi lan? Gel gel. Gel bakayım gel. Savaşmaya gidelim baby.
Kanka.
Lan bunlar siz kimsiniz lan?
Bak savaşma.
Siz çete misiniz oğlum?
Dur dur kanka bunları öldür bir şey vermiyor ki. Dur dur. Dayı kaçma dayı ben sendenim. Bak.
Aa aa deme bana, şamara yersin.
Ya.
Zopala zopala onu baby.
Ya var ya ense köküne böyle patlatıver.
Zopala.
Gel lan.
Zopala vur artık vur. Ne bileyim bilmiyorum ki.
Bunlar bu eski topraklardan galiba.
Bu harbi sağlam vücudu varmış he. Oğlum fitness'a falan da gitmiş gibi gözükmüyor bak.
Oğlum kaçıyor lan bu. Şi nereye kaçıyorsun?
Oğlum adam ölmüyor baby.
Kanka acaba zopa mı?
Oha.
Tamam bayılttık adamı.
Daha zopayla daha bayılttık harbiden.
Gel devam edelim.
Baby gel gel gel. Arı kovanını kıralım diyeceğim de gramik değil mi? Bir tane vurabiliyoruz mu?
Kırarız kırarız kırarız. Kırmıyor.
Niye?
Aa.
Gram yok. Bloğun, blok hakkımız yok. Blok hakkımız yok. O blokmuş. Baby bak seni benim kankimle tanıştırayım.
Gel gel. Hangisi? Yukarıdaki arı reis mi?
Yukarıdaki aynen. Üçü de kankim ya. Oğlum hiçbir şey gramik. Ne? Aa gel gel hınzır keselim.
Ay düştüm.
Gel gel gel. Dın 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 dın. Şak.
Hınzır istilası.
Vur ona, hınzırlara vur kanka al. Baby al. Yemeğe ihtiyacımız var.
Sopa, sopayla ense köküne vuruyorum kanka.
Vur vur vur. Şamarla şamarla adeta. Uf uf.
Öl lan. Hayvan var ya çok çaresiz hissediyor kendini.
Geber lan. Şunu alayım hemen. Easy.
Dur diğerini yakalayayım ben diğer hınzır.
Git ötekini kes, ben de bunları keseceğim. Çiçek, bu uzun uzun çiçeklerden var ya, uzun çiçekler.
Ne yapalım?
Onlardan toplayalım.
Ee?
Etrafımıza koyalım. Allah kıramayayım burayı değil mi?
Ama kanka onlar da blok sayılmıyor mu?
Yo. Oğlum çiçek lan. Çiçek, buğday. Bunların hepsini kırabilik.
Ha kırıyoruz bunları tamam.
Evet evet. Çiçek, buğday hepsini kırabilik yani. Sen relax ol. Ama çiçek, uzun çiçekler nerede baby?
Vallahi burada var birkaç tane. Onları kırmaya çalışıyorum.
Kır onları kır. Onları kır. Şunu alayım hemen. Geldim yana.
Gel.
Gelemedim oğlum. Ne kadar gitmişsin lan sen.
Ben çok anormal yerlere gittim. Yakınındayımdır muhtemelen de.
Aa bunları kır. Bunları kır kanka bunları. Bunları kır.
Of, havada duruyorlar lan.
Gel seninle ev yapacak şimdi bak. Olaya bak sen şimdi.
Harbiden mi?
Evet bunu ev yapacak. Bak şimdi <laughs> aklıma nasıl geldi bilmiyorum ha. Yapılır ha. İzle şimdi bak. Ama biraz daha lazım.
Ben kaybol Aa, dur bu çiçekleri de alalım mı?
Onları onlar evin içine koyarız. Al birkaç tane al. Birkaç tane al. Pardon.
Kanka bu nasıl ev ya? Sefil evi der gibi.
<laughs>
Köyde ne güzel köylü kardeşlerle yaşıyoruz. Ne gerek var böyle bir şeye?
Kanka biraz challenge katalım ya. Attraction olsun biraz hayatında oğlum.
Ana!
Dümdüz yaşayak halimiz yok.
Duvara bak.
Oğlum duvar çok iyi bu arada. İşin garip kısmı ne bileyim mi? Arasak bulamazdık bunu ya.
Harbiden ha.
Vallahi yemin edeyim madene girecek desek.
Aa Burak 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 gel buraya Burak.
Geldim yanındayım.
Bak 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 yeni evimiz bura abi. Bak gel.
Aa tamam işte. Bak bak şimdi dur. Abi buradan.
Meşaleler nerede?
Sen buradan buraya nasıl atladın oğlum? Bir dakika.
Ben atlarım kanka. Oradan oraya atlamadım ki oğlum. Bak.
Nereden?
Ya Burak ne noob adamsın ya.
Nereden?
Buradan dur şuraya atlıyorum.
E tamam işte.
Dur kanka atlıyorum hemen çekil.
Bak ben atladım, sen atlayamayacaksın şimdi. Bak.
Ya var ya.
<laughs>
Şuradan çıktık oğlum işte ya. Gel gel.
İyice. Gel gidelim.
Kanka köyden meşaleleri çalıp şuraya... Aa, gerçi buraya dikemeyiz ki bunları.
Bunlar koyulmuyor ki beybi. Aa beybi gel. Beybi gel. Şurayı da kapat. Bekle. Ondan sonra buralara konayım mı? Tamam beybi.
Buralar...
Evimiz hayırlı olsun. Şuraya niye koydun oğlum?
Tamam kanka bura benim odam.
Nasıl orası senin odan? Tipe bak.
Aa, ama bak burayı ışın, bak burayı aydınlatmazsak ne olur biliyor musun?
Neredesin lan?
Arkandayım.
<laughs>
Kanka arkan bak burayı ışıklatma. Çok, çok aydınlattın kanka.
Aydınlattım. E tamam daha ne kadar aydınlatayım? Ne yanıt? He gel oraya onu şuraya koy, şuraya koy.
Bildiğin, bildiğin bug yaparak aldık bunu.
Gel şuraya koy, şuraya, şuraya koy.
Tam üstüne mi? Koydum.
Heh, dın dın.
Tamam.
Oğlum bak asalete bak. Oy. Oy o nasıl bir geliş oğlum lan.
Ense köküne bak, ense köküne. Zınk. Hani biz arkadaş Burak gel buraya.
Beybi hayır. Beybi.
Tamam tamam saldım. Gel bir sürü şey buldum yoksa salmam bize.
Bir daha bir daha senle senle barışalım. Gel buraya. Buraya gel. Gel barışalım.
Gel step back step back gel. Ben de sana onları vereyim al.
Teşekkür ederim. Tam bir barış anlaşması imza. Ama yüzüme vurdun. Benim para kaynağım lan yüzüm.
Dur kazara oldu. <chuckles> Nesin sen makyaj mı?
<laughs>
Evi kaybettim.
Neyse.
Buradayım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dediğimiz gibi yorumlarınızı, like'larınızı, desteklerinizi bekleyik. Abone olmayı unutmayın. Bebeğin kanalında açıklamada var. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça, hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet. Yüzme lan. Yüzme lan burası. Özel mülk lan burası.
Ölüyorum, ölüyorum.
Özel mülk lan.
Ölürüm. Lan.
Özel mülk. Özel. <laughs>
Oğlum ölüyorum dedim.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.